Evet Sefa Hocam, yayındayız.
Arkadaşlar merhabalar. OzelDersAlani.com ve öğrenciden özelders.com ortaklığıyla, işbirliğiyle sizlere bir ders, online ders nasıl olmalı, nasıl çalışılmalı bunu canlandıracağız tabiri caizse. Ben Sefa Özdeniz, matematik öğretmeniyim. Hocamız Mehmet Aydın, o da matematik öğretmeni. Mehmet Aydın öğretmen rolünde, ben de tatlı, şeker bir öğrenci rolünde olacağım ve sizlere ders nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi lazım, bunları anlatacağız. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefa Hocam. Ben şimdi tabletimi önüme alıyorum. Daha rahat ders anlatabilmek için. Görüntümü de kapatıyorum. Bir saniyeni alacağım.
Tamam.
Görüntümü kapattım. Sesim geliyor şu an, değil mi?
Evet.
Tamam, bu aşamadan sonra şöyle hemen hazırlamış olduğumuz daha önceden bir dokümanı paylaşacağız. Burada share kısmına tıklıyorum ben. Ben şu an katılımcıyım. Dolayısıyla bir öğrenci gibi de düşünebilirim kendimi. Öğretmen gibi de düşünebilirim. Bir öğrenci gibi veya öğretmen gibi share'e tıkladığım zaman işte foto çıkıyor, doküman, Dropbox, Google Drive. Ben daha önceden Google Drive'a bir soru hazırlamıştım. Bunu paylaşıyorum şu an. Ekrana geldi zannedersem.
Evet.
Tamam, ekrana geldiği zaman bu soruyu büyütebiliyoruz, küçültebiliyoruz zaten. Şöyle olduğu gibi bıraktım.
Hı hı.
Bu Mart ayının zannedersem yayınlanan LGS sorularının, matematik sorularının birincisi. Bunun üzerinden anlatımı yapalım. Şöyle sol alt tarafta bir benim ekranımda, ben tablette anlatıyorum şu an. Sol alt tarafta bir kalem işareti var. Kalem işaretine tıkladığımız zaman aşağı tarafta kullanabileceğim aletler çıkıyor. Kalem, highlighter, işte şekil çizmeyle alakalı text girebiliyorum, rengi değiştirebiliyorum, sil ve geri al ve tamamını sil gibi bir takım araçlar var. Spotlight tıkladığım zaman soruyu okuyabiliyorum bununla. Ekranda görebiliyorsun değil mi sevgili Sefa öğrencimiz?
Evet.
Soruyu okuyalım.
Gayet iyi görüyorum hocam.
Sefa öğrencim okuyabilir misin? Sefa hocam diyeyim.
Okuyorum öğretmenim.
Öğrenci deyince çok şey oluyor. <laughs>
<laughs> Aşağıda Ankara'daki bir otobüs firmasının İstanbul ve İzmir'e gidecek olan otobüsleriyle ilgili bilgileri verilmiştir. Gideceği yer İstanbul ve İzmir, İlk otobüsün hareket saati, son otobüsün hareket saati. Bu otobüs firması her 90 dakikada bir İstanbul'a, her 120 dakikada bir ise İzmir'e gidecek otobüs hareket ettirmektedirler.
Buna göre bu otobüs firmasının bir gün içerisinde kaç defa İstanbul'a ve İzmir'e gidecek olan otobüsleri aynı anda hareket eder? Bu arada çok uzak geliyor bana. Biraz daha yakınlaştırma şansımız olmuyor değil mi? Ya da tam ekrana soruyu bu şekilde aldığımız için mi hocam?
Şu an tam ekran gibi gözüküyor ama kayıt ettiğimiz ekranda da tam ekran gözüküyor.
Ben de şu an biraz daha küçük bir ekran olarak gözüküyor. Tamam.
Yani sayfanın kenarlarında siyahlar var. Onu ayarlarken daha da kenara yayabiliriz.
Evet, ondan dolayı herhalde.
Ben direkt PDF'den şey yaptım. Paint üzerinden aldım. Altta biraz daha alan oluşturdum. Şimdi bunun üzerinden çözüyorum. İstanbul'da diyor 90 dakikada bir otobüs kalkıyor. İzmir'e
Evet.
de 120 dakikada. Şimdi zaten ilk yapacağımız şey bunların ekoklarını bulmak. Biri 1,5 saatte bir kalkıyor.
Hı hı.
2 saatte. Bunlar 6 saatte, yani 360 dakikada tekrardan birlikte kalkarlar. Ama en başta birlikte kalktıklarını düşünürsek böyle olacak. Soru güzel bir şekilde saatleri 6 ve 7 olarak vermiş ilk otobüslerin kalkış saatlerini.
Evet.
Burada öğrenciye olayın mantığını anlamaya zorluyor. Şimdi burada öğrenci 360 hadi bir katlayalım yapma şansı yok. Şimdi İstanbul için bazı kalkış saati yazacağım ben. İstanbul'da 6'da kalktı. Bir dahaki sefere kaçta kalkacak sefer?
1,5 saat olduğu için 7.30'da kalkacak.
Sen yazabiliyor musun onu ekrana?
Tabii ki de ben de sarı renk kullanayım hocam o zaman.
Tamam.
Kalemimin boyutunu seçiyorum. İnceyi
7.30 diye yazalım oraya.
ve 7.30. Evet.
7.30'da geldi. Ondan sonra 9'da gelecek. Ondan sonra 10.30'da gelecek. Yani kalkacak otobüs. Böyle devam edecek. Nokta nokta nokta. İzmir için de 7'de kalkacak. 2 saat sonra bir daha kalkacak. Yani 9 olacak. 2 saat sonra bir daha kalkacak. 11 olacak ve bu şekilde böyle devam edecek. Şimdi burada şöyle kırmızıyla seçeyim.
Hı hı.
İkisinin beraber ilk kalktığı zaman saat 9 oluyor.
Bizden aslında bunu bulmamızı istemiş ilk etapta.
Dolayısıyla
Sonrasında ekok işlemini yapmamızı istemiş.
biz beraber kalkmadıkları için buna mecburen gitmek zorundayız.
Evet.
Bunlar 9'da beraber kalktıktan sonra şu aşağıya farklı bir kalemle, örneğin yeşille beraber kalktıkları
Saatleri yazalım.
aynen.
Nedir onlar? Saat 9'da kalkacak.
9, 6 saatte bir olduğu için 15.00
6 saat aynen. 15 diyelim. Bir sonrakine
ve 20, 21.00.
21. Bir sonrakine gidebiliyor muyuz? Gün değişiyor.
6 saat sonrası olduğu için gidemiyoruz. Gece 3 olması lazım ama son otobüs saati bitmiş oluyor.
Tamam, gün değişiyor zaten. Dolayısıyla şöyle highlight da almaya çalışayım. Sarı highlight alayım. Şöyle saat 9'da, 15'te ve 21'de. Yani 3 defa beraber aynı anda hareket ediyorlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da 3 oluyor. Şimdi bu soruda ben soruyu çözdüm ama sen de katıldın.
Evet.
Ses olarak da karşılıklı bir takım bilgi alışverişi yapmış olduk.
Aha.
Yani öğrencinin yanında olduğum zaman da böyle ders işleniyor zaten.
Evet.
Dolayısıyla öğrencinin yanındaymış gibi oluyor ama tam olarak olmuyor. Neye eksik oluyor Sefa Hocam?
Aslında öğrencinin de ekranına yönlendirmek ve onu soru çözerken görebilmek. Bu da olabilse efsane olur.
Yok, ben senden şunu bekliyordum. İkramlar eksik oluyor demeni bekliyordum.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Yani direkt birebir de tabii ki doğrudan öğrenci yanımızda olmadığı için biraz şey gelebilir ama şu an bu sistemde en iyi şekilde çözülüyor bu şekilde. Ama dediğimiz gibi ikramların olmayışı da üzücü. Ben çünkü her gün ikramlara alışmış bir insan olarak
Tabii tadı tuzu ikramlar oluyordu. Ama yakın velilerin olursa eve belki servis yaparlar dersten önce. <laughs> Dersi online yaparsınız.
yani tabii olabilir aslında. Yani eve hazır yapılmış kekler, börekler gönderilebilir. Hayır demeyiz yani.
Şimdi burada öğrenci ekran kaydı alabilir kendi telefonundayken. Yani burada farklı olarak başka neler yapabiliyoruz?
Kendi telefondan ekran kaydı alma yok sanırsam.
Şey olarak tahta açayım ben. Yani ben tablette mesela normal hani ekranda üç parmağını kaydırıyorsun ve yana, yana doğru kaydırıyorsun ya. O şekilde ekran görüntüsü alabiliyor.
Hı hı.
Şöyle yapayım. Burayı kapatayım şimdi. Bir tane beyaz tahta açayım. Bir de beyaz tahta üzerinde çalışalım.
Tamam. Bunu da ben açayım.
Ben açtım veya sen açabiliyorsun. İkisi de olabiliyor.
Tamam, evet.
Yani hocalarımız, öğrencilerimiz her ikisi de tahta açabiliyorlar. Şu an tahtayı açtık. Yine sol altta kalemimiz var. Kalemimize tıkladık.
Evet.
Ekranı görebiliyor musun?
Evet.
Tamam, ekran görülebiliyor. Burada şimdi bir şeyler yazalım. Matematik dersi yazalım.
Diyelim ki bu ekran doldu. Hemen benim sağ altta tabletten yapıyorum. Tabletten yapmak çok daha rahat oluyor. Sağ altta ek bir sayfa aç. Hemen bu sayfayı değiştirmeden ek bir sayfa açabiliyorum. Ve sayfaları görebiliyorum. Şu an görebiliyor musun benim gösterdiğim sayfaları? Yani iki tane sayfa açıldı.
Evet. Evet.
Görebiliyorsun. Bunu muhtemelen kayıt ekranında gözükmüyor. Normal şu şekilde yapalım. Matematik dersi. Yani aşağıdan ek 10 tane, 15 tane sayfa açabiliyorsunuz. Açtığınız zaman da bunları kaydet, toplu olarak kaydedebiliyorsunuz. Yani bunu kullanabiliriz. Çok güzel bir özellik. Aşağıda kalemler var. Kalınlığını ayarlayabiliyor hocamız isterse. Başka yine imleçle gösterebiliyor bu şekilde. Yani burada ekleyeceğimiz bütün bu çalışmaları toplu olarak kaydedebiliyor ekranına veya kullandığı tabletin resimler kısmına ekleyebiliyor. Bunun haricinde var mı hocam senin aklına gelen ders anlatımında kullanabileceğimiz, üzerinden geçmemiz gereken bir şey var mı?
Dökümana da ben örnek vereyim hocam. Döküman kullanmak çok daha keyifli oluyor aslında.
Tamam.
Yani bir sorunun resmini çekmektense o resimleri öncesinde bilgisayar ortamında PDF'e döküp PDF üzerinden çalışabiliyor olmak çok güzel. Ben de Mart ayının örnek sorularını yansıtayım.
Tamam.
Şu an sizde benim sharing yapmam kapalı gözüküyor.
Kapatayım mı?
Ha, siz kapatın.
Tamam, ben açık olduğum için şey yapamıyorsun.
Bunu kapatmanız lazım. Evet.
Kapattım şu an.
Evet, şu an ben geldim. Share kısmından dokümanı seçtim. Dokümandan telefonumdaki indirdiğim PDF dosyasına gidiyorum. Dünkü yayınlanan Mart ayı örnek sorularını şu an ben yansıttım. PDF halinde olduğu için bunu sağa sola rahatlıkla kaydırabiliyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde yansıttım ve biraz önceki çözdüğümüz soruyu burada görebiliyoruz. Yine üzerinde yazılar yazabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim.
Sayfayı yan çevirebiliyor musun hocam? Aklıma geldi. Yani bu soru, bu yani sayfa dik değil de yan olsa daha rahat çözüm yapılır gibi geliyor bana. Yani rotate gibi, çevir gibi bir özellik var mı?
Sayfa yan çevir gibi bir özellik şu an gözükmüyor.
Şu an yok. Yani sayfa geçişleri var. Yazı kısmında sildim. Sayfa geçişleri bu şekilde rahatlıkla yapılabiliyor. Yine üzerinde oynamalar, değişiklikler, işlemler yapılabiliyor. Ben doküman kısmını kullanmayı daha çok seviyorum.
Tamam, yani benim ekranımda burası biraz daha küçük gözüküyor. Ne olabilir? Bunların resimleri alınabilir. Beyaz tahtada çalışılabilir.
Ya da öyle yapılabilir.
Yani ikinci bir ekrana bu soruları yansıtıp öğrencinin de ekranında bu soruları olduğunu düşünürsek veya elinde beyaz tahta üzerinden, yani yer kısıtı olmadan çalışmak daha avantajlı gibi geliyor bana.
Fark etmez. Yani öğretmen keyfine göre aslında burada nasıl rahat ediyorsa, beyaz tahta olabilir, doküman üzerinde olabilir, fotoğraf üzerinde olabilir. Nasıl rahat ediyorsa o şekilde çalışmasını yürütebilir.
Tamam. Bir de yani biz bu online derslerle alakalı farklı bir düşüncemiz de var. Şu an uygulamalarını ve altyapısını düşünüyoruz, kurguluyoruz. Daha verimli, daha etkili evlerde özel ders ve öğrenci takibi nasıl yapılabilir şeklinde. Yani önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalarda daha da netleşir diye düşünüyorum. Onlarla alakalı bir gelişme olursa yine böyle videolarla paylaşırız.
İnşallah onu da buradan açıklayacağız yine zaten. Hı hı.
Yani düşündüğümüz şeyi eğer gerçekleştirebilirsek gayet başarılı bir proje olarak da sunacağız.
İnşallah.
Yani zorunlu olarak girdiğimiz online özel derse yani biz de güçlü olarak devam edeceğiz gibi duruyor.
Güçlü olarak devam edeceğiz.
Sonuçta mevcut standart eğitimleri şu an Zoom aracılığıyla zaten ücretsiz olarak bütün öğretmenlerimiz yapabiliyorlar.
Evet.
Tamam hocam, ben video kaydını sonlandırıyorum. Farklı eğitimlerde yine görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Herkes kendine bu dönemde iyi baksın. Görüşmek üzere. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz.
Herkes evde kalsın.